Arkadaşlar herkese merhaba. Bu hafta size yine böyle bir interkom tanıtacağız. Bugün yanımda KN 2050 var. Namı diğer ölümsüz diye geçiyor arkadaşlar bu interkom. Çünkü suya, düşmelere dayanıklı falan. O yüzden bugün yanıma böyle bir su aldım. Bunu böyle içmek için almadım aslında. İçer miyim bilmiyorum ama yani böyle interkomu içine atıp deneyeceğim bakayım çalışıyor mu çalışmıyor mu. Biraz iddialılar. Hoş bu interkomu da şöyle göstereyim arkadaşlar. Biraz büyükçe bir interkom. Şöyle gri de bir rengi var. Benim kaskımla uyumlu oldu ama hani herkesin kaskıyla uyumlu olur mu rengi bilmiyorum. Benimkine böyle takınca şurada duruyor genelde. Fena durmuyor rengiyle aynı olduğu için. Ha, kaskım da böyle güzel bir Harley Davidson kaskım var. Bunu şehir içinde scooter'da kullanıyorum genelde. Bu interkomu da orada deniyorum. Yaklaşık bir aydır falan ben de hemen hemen bir kere falan şarj ettim bunda. Böyle bir 30 saatlik bir kullanımı var. Böyle yine güzel bir kutusu var arkadaşlar. Şimdi kutudan neler çıkıyor bir gelin hep beraber bakalım. Ondan sonra böyle değişik testler yapalım. Şöyle kutuyu açıyorum. Hop açtım. Şunu kenara alayım. Şunu şuradan kaldırıyorum. Daha önce KN6000 gibi. Hemen içinden bir kullanma kılavuzu çıkıyor arkadaşlar. Türkçe, yani ne arıyorsunuz yine burada Türkçe her şeyi yazıyor. Şimdi buradaki her şeyi böyle tek tek size okumak istemiyorum. O yüzden geçiyorum. İşte içinden interkom böyle, bu da burada böyle falan çıkıyor. Şöyle göstereyim. Bu da böyle geliyor. Interkomunuzu çıkardığınızı varsayalım. Çünkü kullanıyorum interkomu halihazırda. Böyle bir paket var arkadaşlar. Bunu açalım hep beraber. İçinde ne var? İşte böyle bir arkadaşlar kulaklık seti çıkıyor. Bu kulaklığı işte kaskınız içine monte ediyorsunuz. Onun dışında burada ne çıkıyor? Ekstra yapıştırma aparatından ziyade böyle alttan da böyle geçirebileceğiniz, daha sonra vidalarını sıkabileceğiniz bir tutamaç çıkıyor. Bir adet Type-C şarj çıkıyor. Bu birçok şeyde de kullanabilirsiniz. Type-C içinden de çıkıyor. Onun dışında bir adet daha mikrofon çıkıyor. Bu kapalı kasklarda yapıştırabileceğiniz bir mikrofon. Benimkinin şu an açık bir kask olduğu için öteki türlü hani o jacklı takıp da böyle çıkan yapışmayan bir mikrofon var. Onun dışında böyle petler var içinde arkadaşlar. İçlerine yapıştırabileceğiniz petler falan da var böyle. Hani kaskın içine bunu yapıştırıyorsunuz. Hoparlörleri daha sonra bunun üzerine yerleştiriyorsunuz. Bunlar var. Bir tane de tornavida var. Az çok izlemişsinizdir interkom videolarını. Hepsi birbirine benzer şeyler arkadaşlar. Ben şimdi sizi çok bunlarla sıkmak istemiyorum. Çünkü benim kaskımda içinde hazır hepsi takılı. Ben daha çok böyle egzantrik gün içinde kullanırken böyle neler yapabiliyormuş ona biraz daha odaklanmak istiyorum. Şöyle şunları koyayım. Interkomumun kutusunu kaldırayım. Bir saniye arkadaşlar. Şunu şöyle topluyorum. Güzel bir test yapalım. Şu bir bardak suyun içine atalım. Bakalım interkom çalışıyor mu çalışmıyor mu falan mı filan mı? Onları bir deneyelim. Sen şöyle bir gel kardeşim. İlk önce şu testi yapalım. Ondan sonra interkom hakkında bahsedelim biraz. Ne dersiniz? O yüzden böyle sizi şöyle hemen kaskımı yanıma alıyorum.
Basitten şunu şöyle arkasına takacağım. Hemen. Çünkü bu burada böyle bir o-ringi gibi bir şey var arkadaşlar. O-ring gibi bir şey var. Şimdi şu telefonumu da çıkartacağım. Bir saniye. Telefonunuzu çıkarttığınız zaman bağlantısı çok kolay. Şöyle şöyle göstereyim. Hemen açma tuşuna basıyorsunuz arkadaşlar. Merhaba. Intercom aktif. Benimki zaten hemen otomatikman bağlandı arkadaşlar. Direkt daha önce eşleştiğim için bağlayabiliyorsunuz. Ha bunu nasıl yapıyorsunuz? 3-4 saniye böyle açılma tuşuna basıyorsunuz. Intercom aranıyor. Telefonunuzdan böyle geliyorsunuz Bluetooth bölümünden. Oradan basıyorsunuz. Direkt eşleşiyor ve bundan sonra bir daha hiç uğraşmak zorunda kalmıyorsunuz. İşin açığı direkt şak diye bağlanıyor. O anlamda çok pratik. Motora biniyorsunuz. Eğer telefonunuzda Bluetooth açıksa açtığınız zaman şak diye bağlanıyorsunuz. Hatta YouTube müzik kullanıyorum ben. O da açıksa, aktifse burada play tuşuna bastığınız zaman direkt müzik çalıyor abi. O yönden hiç problem yok. Gel bakalım buraya. Bir bardak suda çalışan intercom. Şimdi müziğim içinde. Şunu suya sokacağım. Her şey net mi? Bırakıyorum. Allah'ım inşallah bozulmaz. Gir bakayım hocam. Arkadaşlar görüyor musunuz bilmiyorum. Şu an intercom tamamen suyun içinde. Şuradan da bir müzik açalım. Ses geliyor mu bilmiyorum şu an size. Ama şu an çalışıyor benim intercomum. Bakayım. Evet. Buradan müziği alıyor. Şu an intercom suyun içinde. Gir lan, biraz daha gir. Hani sonra sokmadın demesin arkadaşlar, görün. Bak gözüküyor mu ya? Şöyle göstereyim hatta. Şu an hala çalışıyor. Yaklaşık böyle birkaç saniyede devam ediyor. Ama ben bu müzikten çok fazla telif de yemek istemiyorum. <laughs> Telifsiz bir müzik açtım. Telifli bir müzik açtım. Bence bu kadar yeter. Birazdan tekrar açarız. Hatta denemesini yaparız. Kaskla da arkadaşlar şöyle gözüküyor. Şuradan takayım hemen, basit. Böyle teknik detaylarına girmeden önce bir aksiyon yapmak istedim. Girsene oğlum şuraya. Kask da böyle duruyor arkadaşlar. Kaskımı da şöyle göstereyim. Kaskla işin açığı böyle duruyor. Şimdi Intercom'un bence en büyük handikapı ne biliyor musunuz? Biraz büyük. Bu kaskta ne kadar büyük duruyor bilmiyorum ama daha sportif bir kaskta biraz büyük durduğunu söyleyebilirim. Ama bir rolanı yok. O yüzden tuşları da büyük. Yani eliniz gittiği zaman tuşları rahat bulabiliyorsunuz. Zaten hepi topu 4 tane tuşu var arkadaşlar Intercom'un. Şöyle sileyim, biraz ıslanmış Intercom. Bu yüzden sağ arka tarafta hemen ses açıp ses kapayabildiğiniz bir düğme var. Buradan hem şarkıları ileri atlayabiliyorsunuz hem de müziğinizi kısıp açabiliyorsunuz. Yani artı tuşuna uzun bastığınız zaman müzik açılmaya başlıyor. Bir kere açıp kapattığın, yani bir kere elini çekip basıp çektiğin zaman ise müzik ileriye gidiyor veya eksiye basıyorsan geriye gidiyor. Böyle özellikleri var. Hemen sol üst tarafta ise açma kapama düğmesi var. Onun altında ise hemen şey var arkadaşlar. Telefonlarınızı cevaplayabileceğiniz bir düğme bulunuyor. Yani totalde zaten 4 tane şey var. Ben şunu şuradan bir çıkartayım, size birkaç tane bir şey anlatacağım şimdi bununla ilgili. O yüzden şu benim yanıma bir gelsin. Bu interkomun 30 dakika, özür dilerim 30 saat gibi bir kullanım süresi var ki bence iddialı bir süre. Dediğim gibi Arkadaşlar ben kuryelik yapmıyorum veya kurye arkadaşlarımız da böyle yoğun kullandığı zaman onlara da yetecek. Bana hayli hayli yetiyor. Çünkü ben daha bir kere şarj ettim yani. Her gün motorun üzerinde değilim. Her gün de scooter kullanmıyorum. Fakat böyle bir iki arkadaşım da var. Bundan aldı kullanıyor. Şimdilik memnunlar. Yani su geçirmiyor. Yani adına da lakabına da ölümsüz interkom takmışlar. Yani böyle suda, çamurda, ben bir iki video daha izledim hakkında. Böyle çamura atan arkadaşlar var. İşte benim gibi suya sokan arkadaşlar var. İşte interkom böyle çakıp yere atanlar var falan. Darbeleri emici bir özelliği olduğu söyleniyor. USB bir girişi var ve USB bir şarjla, yani herkesin hemen hemen evinde artık Type-C bir şarj aleti vardır. Onunla şarj edebilirsiniz. Ha şunu da söyleyeyim, çok yüksek wattlı adaptörlerle şarj etmeniz önerilmiyor arkadaşlar. Normal standart ürünlerle şarj edin. Hani hemen hızlı olsun 35 watt 40 watt basarsanız orada sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ha bu arada 2 yılda garantisi var arkadaşlar. KN Master'da bunun. Öyle bir olayı da var. Ha şu da güzel, şunları da söyleyeyim. Şimdi diyelim ki intercom'un sağlam ama işte kablosunda bir problem oldu. Koptu veya işte mikrofonun ucu pop-up'ı çıktı, bir şey oldu. Dead cat'i çıktı işte. Efendim söyleyeyim hoparlöründe bir problem çıktı. Yedek parçası yani inanılmaz fazla var. İnternete girebiliyorsunuz ve fiyatlar öyle uçuk kaçık fiyatlar değil arkadaşlar. Bu anlamda güzel. Hatta ben size şöyle Intercom'un fiyatını da söyleyeyim arkadaşlar. Intercom'un bugünkü fiyatı 1349, yani 1350 TL gibi bir fiyatı var bu Intercom'un. Yani bugün baktığınız zaman 1350 lira artık bir Intercom için çok fazla bir rakam değil diye düşünüyorum. Bir de Motoparktv 10 yazarsanız indirim kuponu olarak bir %20, özür dilerim %20 dedim ama %10 bir indirim de bizden olsun. Almak isteyen varsa Motoparktv 10 kuponunu kullanarak %10 daha indirim alabilirler. Onun dışında anlatmam gereken diğer şeylerden biri, kutunun üzerinde her şey yazıyor arkadaşlar. İşte evrenseldir, tüm kasklarla uyumludur, efendime söyleyeyim Türkçe menüsü vardır. Bunları artık saymıyorum, çok standart şeyler. Burada artı özellik olarak size sayabileceğim şeyler Bluetooth 5.1 ile geliyor arkadaşlar ve hoparlör seviyesi. Ya şimdi kimse kimseyi kandırmasın. Bir işte Kardon'du, JBL'di, bunların Harman Kardon hoparlörü gibi gümbür gümbür değil. Fakat hani böyle bazı arkadaşlarım da var. Ya biz bir intercom bulduk, çok ucuz güzel ama lan takıyoruz böyle ciz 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 müzik dinliyorsun falan. Öyle değil. Yani ses seviyesi inanılmaz böyle performanslı yüksek şeyler aramıyorsan, bir diskoda gibi müzik dinlemek istemiyorsan gayet yeterli. KN6000 kullanıyorum diğer kaskımda da biliyorsunuz. Onun kadar hemen hemen hoparlörlerinin kaliteli olduğunu söyleyebilirim. Mikrofonuna gelecek olursak hani mikrofonda da gürültü azaltıcı var arkadaşlar. Telefonla konuştuğunuz zaman motosiklet sürerken karşı tarafa sorduğum zaman ya işte rüzgar sesi geliyor mu? Konuşurken herhangi bir eksikliğini duyuyor musunuz dediğim zaman yok, gayet net geliyor sesin. Çünkü bir de ben şöyle göstereyim arkadaşlar. Açık bir kaskla kullanıyorum bunu. Yani Camı bu kadar açılıyor ve sürekli alttan gelebilen bir rüzgar var. Diğer Shoei GTR'deki gibi değil bu olay. Şehir içinde scooter'ımda kullanıyorum genelde bunu. O yüzden böyle bir problem yaşamadım. Sesim falan gayet net gitti karşı tarafa. KN 2050'de iki kişi bağlanabiliyorsunuz arkadaşlar. İşte aldınız diyelim ki ya bir arkadaşınızla bağlanabiliyorsunuz ya da artçınızda da varsa aynısı. İki kişiye kadar bağlantıya çıkabiliyorsunuz. Intercom'dan Intercom'a yaklaşık 1500 metre gibi bir bağlantı uzaklığı var arkadaşlar. Yani 1500 metre dediğiniz zaman aranızda bir şeyin olmaması lazım. Yani gidiyorsunuz, seyahattesiniz, çıktınız arkadaşınızla, sende de var bir tane, onda da var bir tane. Gidiyorsunuz ama aranızda binalar, yollar, işte bilmem neler yoksa evet o mesafelere çıkabiliyorsunuz. Fakat şehir içinde mesafe tabii ki biraz daha aşağıya düşecektir, hak verirsiniz ki. İşte sen gittin 2-3 bina önüne geçti falan, o zaman böyle tık tık kopukluklar yaşayabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi kendinizi göz mesafesinde gördüğünüz sürece bir şekilde kopmadı. Biz bu anlamda çok bir problem yaşamadık. Nasıl bağlanıyorsunuz arkadaşlar? Açma kapama düğmesine şöyle bir kere intercom'u ben önce bir kapatayım. Bak şimdi. Goodbye falan. Görüşürüz. İyi akşamlar. Türkçe konuşuyor abi. Bu da güzel bir olay yani. Ötekinde de söylemiştim. Bir Türkçe desteği var. Yani açtığınız zaman ne yaptınız işte açtınız, hoş geldiniz, merhaba diye karşılıyor. İşte şarjınız %50 diyor. Yani ne kadar şarjın olduğu anlamında da seni uyarıyor. Türkçe olması bence güzel. Şimdi abi açtık interkomu. 6 saniye basılı tutacağım ve oradaki kırmızı mavi yanmaya başlayacak. Şu anda interkomum eşleşme durumunda. Diğer interkomda da aynı moda geçirdiğiniz zaman birbirinize bağlanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bağlantı olayı da böyle oluyor. Bunu da böyle göstermiş olayım size. Onun dışında başka eklemen bir şey, gereken bir şey varsa kutusundan ne isterseniz çıkıyor. Yani ekstra bir ürüne ihtiyacınız işin açığı pek kalmıyor. Onun dışında dediğim gibi 1500 metre gibi bir bağlantı aralığı var ama bu şehir içine girdiğiniz zaman işin açığı birazcık azalıyor. Şimdi bu suya dayanıklılık olayı ve bir de şunu belirtmem gerekiyor arkadaşlar. Sadece bir telefonu eşlediğiniz zaman iki telefonu da eşleyebiliyorsunuz. Yani iki telefonunuz varsa, öteki telefonunuz da varsa bunu da eşleyebiliyorsunuz cihaza. Yani aynı anda iki telefondan kontrol sağlayabiliyorsunuz. Bu da güzel bir özellik. Intercom güzel, evet, iyi, hoş. Atıyorsun bir şey olmuyor. İşte efendim tekrar sokayım böyle. Suya sokuyorsun bir şey olmuyor. Bunlar güzel özellikler. Fakat abi Intercom'un olayı bence yani handikaplarından biri bir tık büyük. Bunu çok problem etmiyor olabilirseniz bunda bir sıkıntı yok. İkincisi bir radyo alıcısı yok arkadaşlar. Bir radyo alıcısı olsaydı daha da güzel olabilir miydi? Olabilirdi. Ama bence yani eğer radyo kullanmayıp telefondan playlistleriniz varsa, ben çok radyoyla da işim yok diyorsanız hani beni onun dışında rahatsız eden bir durum olmadı. Dediğim gibi böyle bir mat gri bir rengi var. Benim kaskım da mat gri olduğu için böyle bir parçaymış gibi, hani o kaska ait bir parçaymış gibi duruyor. Bu anlamda ben başka bir problem yaşamadım. Dediğim gibi KN 2050'den Benim anlatacaklarım bunlardı arkadaşlar. Ses seviyesi anlamında beni tatmin ediyor. Şehir içinde scooter'ıma binip gayet çıstak çıstak müziğimi dinleyip veya gelen aramalarımı gayet net bir şekilde açtım, konuştum. Herhangi bir kesilme yaşamadım. Fakat benim scooter'ımda biliyorsunuz şu anlık bir Forza var. <laughs> Yarın öbür gün ne olur bilmiyorum ama Forza'da ön cam falan da var. Gayet konforlu. Hiçbir kesilme yaşamadım telefonumdan. Dediğim gibi bir Türk markası üretiyor ama Çin'de üretiliyor arkadaşlar. En azından aradığınız zaman da bir muhatap bulabiliyorsunuz. Bu tabii güzel bir olay. Yedek parçalarının uygun, interkomun kendisinin de uygun olması artık orasını da siz değerlendirebilirsiniz. Bizi arkadaşlar Instagram'dan takip etmeyi lütfen unutmayın. Oradan bize sorular sorabilirsiniz. Hatta orada bir anket yaptık. Bir sürü de test için interkomlarımız var elimizde. Bunların hepsini sırayla tek tek deneyeceğiz. Yani en azından 2050'yi size böyle tanıtmış olduk. Özellikle böyle ağır şartlar altında çalışan kurye arkadaşlarım, sürekli motor üzerinde kışın, yazın, sıcakta, soğukta, yağmurda çalışıyorsanız güzel bir alternatif olabilir. Siz de değerlendirin, unutmayın. Motoparktv 10 indirim kodunu kullanarak siz de %10 indirim alabilirsiniz. Diğer interkomlar için siz de aşağıya yorum yapmayı unutmayın. Hangisini istiyorsanız onları inceleyeceğiz. Hatta bir tane mesh var. 30 kişiye kadar bağlanabiliyorsunuz falan. Benim de ilgimi çekti bayağı. Denemek istiyorum onu. Şimdilik kendinize dikkat ediyorsunuz. Başka bir interkom videosuyla görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.